Ulusal Radyo programcısı Uğur Atis, Dünya Gençlik Konseyi'nden ödül aldı.
Dünya Gençlik Konseyi son yıllarda gençlik adına çok önemli işler yapan bir kurum.
Dünya Gençlik Konseyi tarafından düzenlenen ikinci Gençliğe Katkı ve Girişimcilik Ödülleri gecesinde ödüller sahiplerini buldu. Ödüle layık görülen isimler arasında Ulusal Radyo programcısı Uğur Atis de vardı.
Dünya Gençlik Konseyi iki bin bir yılında kendilerinin ikinci Gençliğe Katkı Ödüllerini düzenlemişler. Bu yılda yılın en iyi radyocusu ödülünü Ulusal Radyo'nun Ayaküstü Bir Şeyler programının yapımcısı olarak bana tevdi etmişler. Ben de büyük bir onurla aldım bu ödülü.
Ulusal Radyo'da hafta içi her gün Uğur Atis'le Ayaküstü Bir Şeyler programını hazırlayıp sunan Atis, yılın en iyi radyocusu ödülünü aldı.
Aynen şu konuşmayı yapmıştım kürsüde. Benim güzel ülkem, canım Türkiye'min güzel insanları, bana verilen bu ödülü tüm gazeteci, radyocu ve televizyoncu olup kendini Türk olmaktan ödün vermeyen gazeteci arkadaşlarım adına alıyorum demiştim. Gerçekten de böyle oldu. Ödülümü tüm onurlu Türk adını söylemekten utanmayan gazeteci arkadaşlarım adına aldım. Teşekkür ederim hepinize.